Canım. Evet arkadaşlar, şimdi yanımda Ahmet Efe ve Volkan var. Ahmet Efe bizim hakemimiz olacak. Volkan benim <laughs> rakibim. Başladı. Whee!
Volkan'dan güzel bir sayı geldi.
Ahmet Efe <laughs> hakem dedim ya. Neyse. <clears throat> Ay.
Ne oluyor lan?
O kendi kalesine attı. 1-1. <laughs>
Kasıyor lan oyunu.
O sende kasar.
Kimden Barkın'dan kasıyor?
Hayır.
Senden kasıyor. Oy öyle biz kastık ya.
Oha! Bir dakika. Benim buraya. Oha.
Kimden bak Volkan.
O trasipun.
Volkan bayağı bir sayıyla yeniyor şu an.
Abi 5-1 ne ya? Bu gol.
Ayağım hala acıyor.
Yuh be, yuh eşek. Ne vuruyor lan hayvan? Gol!
Oo, kafa kafa.
Kafa topu bak.
Sakal nasıl yaptın sen?
Arda Turan da aldı.
Bana tutamam sana ya.
Arda Turan Barcelona'lı lan. Daha zıplamadı. Barkan buraya, yumruk havaya. Ulan. Gol!
Kimden Barkın geri geldi. Barkın sende ne yazıyor? Bu diğer oyunda mı? Lan ben de geldim ya. Hadi bakalım ben de vereyim. <laughs>
Fıy.
Ya şifre çıktı, gol atamadı.
Abi ne biçim çalım attı.
Uy. Uy. O çok pis kastı ya. Kasmaya bakar mısın?
Aynen ya. İnternet bağlantısı yok diyor bende bir de bir şeyler. Oha!
Oha. Oh.
Adam alttan vuruyor. Zamanı alıyor bu. Yuh be.
Ne oluyor lan?
Hangisi? Abi gelmeyin ya.
Diğer oyuncu.
Ben kendi internetim.
Modemin yanına gidelim. Helal modemin yanına. Hadi. Kapıyı açın.
Burada.
Geçene kadar maç bitti ya.
Bir daha yapıyoruz arkadaşlar.
Evet Volkan. Volkan mı Volkan?
Volkan sen o sakalı nasıl yaptın ya?
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Ters yön mü yapalım? Hangisini? Şimdi şöyle bir tane büyük kafa alayım.
Bence hiçbirini kullanma.
Küçük kale alayım. Özel şut alayım.
Bence hiçbirini kullanma.
Neden?
Onlar çok pahalı geliyor. Bir yenisini almam.
Bir şey olmaz. Gerek yok.
Keyfim bilir.
Özel şut.
Yapabilirsen.
Allah.
Aha, Volkan'ı geçti özel şut.
O kaleye gol giremez.
Giyiyor.
Bambaşka bir şehir var <laughs> diye bağlıyor. <laughs> Tam ses.
<laughs> İstersen büyük kafa yapıp bir gol daha atabilirsin. Ama bence yapma.
Ne yapayım?
Son dakikalarda yaparsan daha avantajlı olur. Yapma yapma yapma.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu?
Ona kafa attı.
Gol. Rota azap böyle yener seni.
Özel şutun iyiydi işte. İsmi neden Roto Azap koydun?
Başka isim bulamadım.
<laughs>
<laughs> Rota azap diye böyle vurarız. Rota azap diye böyle vurarız. Rota azap dünyanın en iyi. Hadi be 3-2. O gol. Hadi be. Şş.
Geliyor sana geliyor sana geliyor. Demedi mi?
Ya abi 3-3 3-3.
Demedim mi?
Yok böyle bir şey.
<laughs> Joker olayım mı senin? <laughs> Yardım edeyim mi?
Hayır gerek yok.
Tamam. <laughs> Hala dinler misin?
Yani ben Volkan Bey çakıyor. Ama ben de ona çakacağım şimdi.
Hala dinler misin?
İzleyin oğlum beni.
Keyfim bilir. Bir gol daha girer şimdi.
Yuh lan. Oha! Bacak arası hareket attım. Oha ya.
Ay bunlar bir maç olamaz ya.
Yani yok böyle bir şey. Oha ya.
10'a 3. 11.
Yuh yuh yuh.
11'e 3 yendim. 0. saniyede bir gol geldi ya. Böyle bir şey olamaz.
Ay. Hadi bir daha.
Hepinizin prosu olarak hakem olmayı hak ettim valla.
Ay.
Ona koy 3 tane lan. Bir tanesini hak edip yapabilirsin. Bakıyor bu da oradan yerlere. Ters yön bence en iyisi.
Ters yön yapacaksın değil mi?
Yok ters yön almadı ki.
Aldı.
Almadı.
Aldı. Ben de inanıyorum.
Ben hangisiyim ben soldaki?
Ay küçük kale kullanın da. Abi. <laughs>
<laughs> Çok iyi kurtardım. Tok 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 tok. Krampon benim. Krampon senin.
<laughs>
Kramponu öyle buraya bir boy kafası.
O seyirci bak gol attığımı seviniyor bana.
Şarjım bitiyor Barkın.
Haberim var.
<laughs> Ay böyle maç olamaz ya.
Ay. Bu maç bitsin, videoyu bitirelim.
Böyle maç olamaz ya. Oha girmedik. <laughs>
Gol! Oley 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 oley. Yuh be! Ulan Allah, bu da benden.
Senden seni kaleye gidecek ama şimdi ben söyleyeyim.
He he. Oley. Şarkı çocuk. Yuh la apış arası.
Aha tek bir kişi Volkan tek bir kişi destekliyor şu an.
Tok. Evet, beni hiç kimse.
<laughs>
Beni destekleyen yok mu?
Yo, ben de iki kişi destekliyor benim tabletimde.
Yo bir kişi.
Benim tabletimde iki.
Bakayım.
Hayır bak, o beni destekliyor bak. Oradaki beni destekliyor. Bak o.
Hakikaten Volkan tabi aynen. Volkan tabletinde iki tane. Sende bir tane.
Sen, hayır, benimkisinde onda hiç yok.
Sende bir tane kalenin orada var. Barkın'a kalenin orada yok.
Bak herkesin kendine göre oluyor. Bak mesela sevindi adam.
Sen geçersen sana da gelir.
Oha. Bir şeyler oldu.
Ben
Abi hiç ellemeden gol atıyor ya adam.
Gol gol.
Hayır ayağım hala açıyor.
O yana da var ya.
<laughs>
Yuh be.
11'e 9.
Puh. 14 saniyede 2 gol. Bir gol geldi.
İki gol atarsan şu 11 saniyede yenersin. Ya pardon berabere. <laughs> 3 gol atar. 4 gol atarsan yenersin evet. Bu 7 saniyede bu imkansız.
No.
İyice imkansızlaştı. 0. saniyede bir gol gelsin ne güzel.
Ah girmedi.
Reklama bak la.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. İyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.